Buzdolabındaki herif kesin bir obeli satıcısı.
Eğer öyleyse başımız büyük bir belaya girdi. Bu adamı çeteden biri vurdu ve yana döne şimdi onu arıyor.
E gelirlerse veririz cesedi, kurtuluruz.
Sence bizi sağ bırakırlar mı? Hem adamlar asıl bu çantanın peşindeler.
E cesetle birlikte çantayı da veririz.
Sence görgü tanığı bırakırlar mı?
Onu bunu bilmem. Ben aynı cesetle bir evde kalamam.
Sanki ben çok yaşamak istiyorum.
Oğlum ister misin şimdi gelsinler lan?
Şoma! Şoma!
Buyurun. Baksana ben çok korkuyorum. Dur dur!
Ne var Arda, ne var?
Oğlum çanta salı pazarı gibi açıkta mı kalacak?
Ya at onu da sahibinin yanına.
Tamam tamam.
Çabuk!
Ana!
Ne oldu?
Oğlum ceset marketteki şok tavuklara dönmüşler. Bana böyle bakıyordu ya, ne oldu?
Ne bir şey oldu ya. Buyurun.
Yani gençler, ayağınız da bayağı hızlıymış.
Öyle sayılır abi. Buyurun geçin oturun.
Yok, oturmayın. Buzdolabı için gelmiştim ben.
Arda! Buzdolabı için gelmişler oğlum.
Ne? Buzdolabı mı?
Oğlum var ya, adamlar bizim emniyet teşkilatından hızlı çalışıyor.
Vallahi öyle.
Demek her şeyi biliyorsunuz ha?
Evet, bilmezsen burada işin ne?
Bakın ister inanın ister inanmayın ama bizim en ufak bir suçumuz yok. Konuşsana Arda.
Evet abi evet. Biz iki arkadaş şurada ütünün üstüne yumurta pişirmeye çalışıyorduk. Tam o sırada kapı çaldı.
Her neyse, şöyle ya da böyle olan olmuş artık.
Bize kızmadınız ya abi.
Yo, neden kızayım ki? Herkesin başına gelebilir böyle şey.
Sahi mi?
Tabii, günde en az 40-50 kişinin başına geliyor.
Duydun mu? Kurtulduk lan, kurtulduk.
Canım büyütmeyin bu kadar. 5 dakika halleder giderim.
Peki giderken onu götürecek misiniz?
Gerekirse götürürüm. Ama önce bir 5 dakika bakayım.
Gerekirse falan yok abi. Yeterince başımıza bela olduk yani. Alın götürün.
Tamam tamam. Olmadı bir kamyonet tutar, içine atar götürürüz.
Abicim kamyonete de hiç lüzum yok. Atın bir taksiye götürün.
Yo, taksiyle falan olmaz o işler. Hem zor sığar hem de sağ solu çizilir maazallah.
Abi o kadar hassas olmana da gerek yok. Sağ sol çizilse de o artık hiçbir şey hissetmez.
Peki giderken komşuların görmesinden korkmuyor musunuz abi?
Yo, neden korkayım ki? Nasıl olsa sizin o.
Yo, bizimle hiçbir ilgisi yok. Ne görmüşlüğümüz var ne de tanıdığımız. Konuşsana Arda.
Evet abi evet.
Sizin değil mi yani?
Biz ne diyoruz abi? Biz onu kapının önünde bulduk.
Kapının önünde mi?
Evet. Arkadaşım Bora kapıyı açtığında öyle heykel gibi duruyormuş.
Tam heykel gibi değil be, tir tir titriyordu.
Tir tir de titriyordu he. Yani ziliniz çaldı, kapıyı açtınız ve o karşınızda duruyor he. Siz de hemen içeri aldınız öyle mi?
Abi pek içeri almış sayılmaz. Üzerime devrilince mecburen içeri girdim.
Bir de üzerine mi devrildi? O zaman kesin sağ solu zarar görmüştür.
Abi görmesine görmüştü ama o asıl zararı buraya gelmeden Önce almıştı. Sırtından bıçaklanmıştı.
Ya ne? Sırtından mı bıçaklanmıştı? Ki buzdolabı mı?
Buzdolabı da nereden çıktı? Siz kimsiniz abi?
Tamirciyim ben. Buzdolabınız bozuk değil mi?
Yo. Bozuk tabii.
Heh, işte onun için geldim.
İyi de biz haber vermedik. Size kim haber verdi?
Mert'i göndermişsiniz yanıma, o geldi söyledi. Ben de geleyim bir bakayım dedim.
Arda. Görüyor musun şu bacaksız Mert'in yaptığını?
Tamam tamam, gelmişken bir 5 dakika halledeyim de gideyim. Neredeydi şu buzdolabı? Heh, şuradaymış zaten.
Durun durun, dokunmayın buzdolabımıza.
Neden bozuk değil mi o?
Biz buzdolabını zeki, çevik ve arızalı olanı severiz.
Arızalı buzdolabı mı seversiniz? Arızalı buzdolabı he? Değildiniz mi lan siz? Peki deminden beri anlattığınız o hikayeydi. Yok sırtından bıçaklanmış, yok cir cir titriyordu. Korku filmi mi seyrettiniz lan siz? Bir daha da çocuk çocuk göndermeyin bana.
Görüyor musun Arda şu başımıza geleni? Adam bizi resmen deli zannetti.